Özel performans ve derece bültenine hoş geldiniz. Bugün 6 Kasım 2025 Perşembe Ankara At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Aranızda mutlaka abone olmayanlar vardır. Abone olurlarsa çok mutlu olurum. Bugün az atlı ama zor bir program var. Aynı dünkü İstanbul gibi. Yani yine az atlıydı ama 700 bin lira ikramiye verdi ikinci altılı. Burada da devirli altılıda gerçekten az atlı ama zor sayılabilecek bir program var. Dolayısıyla da tercihlerinizi yapmayı unutmayın. Ben mümkün mertebe safkanları sıralayacağım. Bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Ortak altılı linki ekler miyim bilmiyorum. Şablonu çıkarmama göre eğer büyük olursa ortak altılı linki olarak eklerim. O yüzden takipte kalabilirsiniz. Açıklama kısmına ekliyorum onları. Duyurusunu da gönderi olarak paylaşırım. Birinci koşu 15 handikap. 4 yukarı Araplar 1900 metre çim pistte koşacaklar. Bu koşuda 3 isim bence bir tık önde. Bunlar favorim 3 numaralı Erselay olacak. Onun 2.09.34 çok güzel bir derecesi var. Son koşuda 67 performans elde etti. Salih Çelik gibi en yüzdeli jokeylerden biriyle start oluyor bu koşu için. Dolayısıyla 3 numaralı Erselay'ı ben favori önereceğim. En ciddi rakibi 1 numaralı Asaf Baba. Onda da güzel bir derece istikrarı var. 2.09 2.09 ile 2.10 arasında değişen fena olmayan dereceler var. Genellikle zorlu rakiplerle de mücadele ediyor. Son koşuda başarısız olsa da derece yine 2.10'larda kalmayı başarmış. Dolayısıyla 1 numaralı Asaf Baba güzel de bir idman görüntüsüyle bence rakibi olur. Son olarak da 2 numaralı Çöl Paşa diyeceğim. Uzun mesafe için pisti seviyor. 2.09.5'luk derece onda da mevcut. Dolayısıyla Mehmet Akyavuz idaresinde ona da bir şans vereceğim ve bu koşudaki sıralamam 3-1-2 olacak. İkinci koşu şartlı 19. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim pistte mücadele edecekler. Burada birinci altılı ganyan'da 2 numaralı Babili'ye banko önereceğim. Tek yarışında 1.58 içerisinde kalarak güzel bir performans ortaya koydu. İdmanda da gayet sağlıklıydı. Artan performansıyla bence uzayan mesafede lehine olacağını düşünüyorum. Yani aksiyonlarında son yarışında sanki devamını getirecekmiş görüntüsü vardı. 2 numaralı Babili'nin koşu kazanmasını bekliyorum ve banko olarak önereceğim. Üçüncü koşu şartlı 5. 3 yaşlı Arap tayları 1500 metre kum pistte mücadele edecekler. İkinci altılı ganyan için burada 4 numaralı Fırtına Yürek benim sığınacağım liman olacak. Bu safkanı tercih etmemin sebebi son 4 yarışında da A formuyla ayrılmış olması. Yine 50-60 civarı performansları, 1.46.94 güzel bir derecesi. Yine son koşuda 1.47'nin dibinde bir derece yaptı. Kısrak Baba'da Kaysbert görüyoruz. Son koşulara nazaran üzerinde Özcan Yıldırım'ı görüyoruz. Bence son koşuda Fatih Sultan Mehmet Sansar önünde biraz çabuk yürüdüğü için biraz sonlarında böyle zorlandı gibi göründü. Bence daha ele tabi, daha rahat bir şekilde sonlara gelse çok daha rahat bir şekilde kazanırdı diye düşünüyorum. Orada bir anda enerjisini tüketti. İdmanları çok iyi 4 numaralı Fırtına Yürek. Bence koşu kazanmasını bekliyorum. Rakip arayanlar 5 numaralı karakterli, uzun dönemde iyi başarılı olacak bir isim ve Gökhan Kocakaya'yla start alıyor ve 1 numaralı Lider Katı. Kaliteli bir isim. O da rakibinin hata yapmasını bekler bence. 4 numaralı Fırtına Yürek üzerine ben kurgumu kurmayı düşünüyorum.
Dördüncü koşu kısa vade 6-4 yukarı Araplar 1500 metre kum pistte mücadele edecekler. 5 safkanı sıralayacağım. Bunlar zaten birbirini sürekli geçebiliyor. 7 numaralı Bordo Mavi benim favorim olacak. Özellikle kısa mesafe kum pistteki etkili yarışlarını hatırladığımız bir isim. Genel performansına baktığımız oldukça yüksek. Kalitesi son derece güzel. 1.44'leri görebilen bir isim. İdmanda sağlıklı bir görüntüdeydi. Mert Gökalp Arslan benim tek soru işaretim. Aradan zaten kısa mesafe olduğu için çok etkilenmeyecektir gününde ise. 7 numaralı Bordo Mavi benim favorim olacak. En ciddi rakibi burada 5 numaralı Büyük Yıldız. 90 üstü performansları var. Derece olarak da baktığımızda şurada bir tane 1.43.81 gibi çok etkileyici bir derece var. Biraz startta oyalanıyor, onu söyleyebiliriz. Gökhan Kocakaya ile start alacak. Startları da çok iyi aldırabiliyor bu arada Gökhan Kocakaya. Dolayısıyla da startta kalmayabilir diye düşünüyorum. Genel performansları iyi. 5 numaralı Büyük Yıldız koşuda şanslı bir diğer isim olur. 3 numaralı Endgame. Son dönem performansları ortalama, fena değil. Derece olarak o da gayet güzel. Onda da özellikle 1.44'lük dereceler var. Ahmet Çelik'le start alıyor. Şanslı bir diğer isim olacaktır istikrarıyla. 6 numaralı Değerhan. Onda da 1.45'lik ve 1.44'lük dereceler var. Ayhan Kurşun'la start alıyor. Genel performansları ortalama değerlerde, sıralama dahilinde eklenebilir. Ve son olarak 2 numaralı Megastar. Bu safkanda zaman zaman çok etkili koşabiliyor. Özellikle geçtiğimiz dönemlerde çok iyiydi. Biraz kilosu ağır, formunda biraz düşüş var. Salih Çelik'le start alacak. Sürpriz şansı var diye düşünüyorum. Önde tuttuğum isimler 7, 5, 3, 6, 2 benim bu koşuda. Sıralamaya göre de küçültme yapabilirsiniz. Özellikle 7 ve 5 biraz ön planda diyebilirim ben de. 5. koşu şartlı 5. 3 yukarı İngilizler 2100 metre kum pistte mücadele edecekler. Burada da 4 safkana şans vereceğim. Favorim 5 numaralı Golden Dragon. Arasına rağmen iyi hazırlıkları var ve uzun mesafe kumda hiç geçilmedi şu ana kadar. Aynı zamanda Ayhan Kurşun'la da birlikteyken geçilmediler. Son derece başarılı yarışlar yaptılar. Son iki yarışlarında kazanmıştı. Yine bence nefes problemi yaşamazsa 180 günlük bir ara fazla bu tarz bir mesafe için. Ama yine de ben iyi bir yarış bekliyorum. Yani kalite anlamında rakiplerin önünde gördüğüm için. Son iki uzun yarışta kaybetmediği için ilk şansı 5 numaralı Golden Dragon'a vereceğim. En ciddi rakibi 4 numaralı Pehlivan. Genel performansları çok istikrarlı gidiyor. Derece olarak baktığımızda bu safkanda da 17'lik derece falan var. Yani bu koşu için 17-18'lik dereceler güzel. Yine baktığımızda Golden Dragon'da da 2.17 içerisinde bir derece var. Ancak bunu uzun mesafede Golden Dragon yapabildi. Kısa mesafelerde Pehlivan'da görebiliyoruz 2.17'leri. Sadece şuralarda yine 2.17 var. O da 1400 gördüğünüz gibi. Dolayısıyla da uzun mesafeye bakıldığında Golden Dragon nefesi varsa daha iyi gözüküyor. Pehlivan daha çok bunu orta mesafelerde yaptı. Ancak nefes yönünden Pehlivan daha iyi durumda olduğu için de İkinci sırada Özcan Yıldırım idaresinde 4 numaralı Pehlivan'ı önereceğim. 1 numaralı El Rio. Genel performansları, formu ortalama, performansları güzel. Derece olarak 16'yı görmüş. Dolayısıyla da bunu kısada bile yapmış olsa yine bu koşuda şanslı olabilir diye düşünüyorum. Son olarak da 3 numaralı We Are The Star. Genel olarak performansları son dönemde biraz ortalama kalmış. Ancak son koşudan formda geliyor. Derece olarak uzunda o da 2.17'yi gördüğü için tehlikeli bir isim gibi görüyorum. Dolayısıyla da 5, 4, 1, 3 benim bu koşudaki sıralamam. 6. koşu Ankara Kulübü koşusu kısa vade 6. 1500 metre kum pistte 3 yukarı İngilizleri göreceğiz. Burada öncelikle 4 isim önereceğim. İsterseniz kapatabilirsiniz. Favorim 6 numaralı Night of the Road olacak. Tek tercihlerimden biriydi ancak diğer rakipleriyle yakın ara mücadeleler olduğu için tek bırakamadım. Fırtına Yürek'ten yani tercihimi kullandım. İsterseniz sizler tek tercih edebilirsiniz. Derece olarak baktığımızda bu safkan geçen sene 33'leri koşuyordu. Bu sene de son yarışında 1.34.23'e kadar derecesini indirdi. Son derece sağlıklı bir idman görüntüsü var. Ayhan Kurşun'u da 3. kez üst üste birlikte koşacaklar. Dolayısıyla artık şeytanın bacağını kırabilir. En ciddi rakibi 3 numaralı Febris. Yani Febris'ten vazgeçemedim. İdman görüntüsüne bayıldım. Çok kuvvetli görünüyor. Çok sağlıklı görünüyorum. Özellikle kısa mesafe kumda zaten çok etkili yarışlar koşabilen bir safkan. Son yarışlarında da İzmir'de 1.33.42'yi görmüş. Çok kaliteli bir isimden bahsediyoruz. Dezavantajı tabii Ankara'ya gelecek olması. Ancak idman görüntüsü çok sağlıklı ve Özcan Yıldırım'la koşacak. Dolayısıyla da Febris bayağı çekindiğim bir isim. Yalnız bırakamadım Night of the Road'u. Onu söyleyeyim. Bir numaralı Galun son koşudan çok formda ve iyi performansla geliyor. Derecesi biraz 1.35'lerde kalmış ama uzun mesafeli bir yarıştı. Ferit Yardımcı da Galun da gününde ise etkili koşabilir. İstikrarsız bir safkandan bahsediyoruz. Son olarak da 2 numaralı Power of Hakim. Sentetik'te 1.30'un altına inmiş. Çok kaliteli bir safkan. Genel olarak Koba kum pistte de zaman zaman iyi koşuyor. 35'in altına henüz inemediği için onu 4. sırada bıraktım. Ancak sentetikteki derecesi çok iyi. Dolayısıyla da Ercan Çankaya ile bence sürpriz şansı var. 6, 3, 1, 2 benim bu koşudaki sıralamam. 7. koşu Maiden dişi 2 yaş İngilizler 1400 metre kum pistte koşacaklar. Burada da 5 safkanı sıralayacağım. Favorim 2 numaralı Ali Nece. İlk yarışta kum yarışı bayağı başarılı. 1.32'nin dibinde 30 üzeri performansları var. Pedigrisi çok iyi. Torok, Kısak, Luxor tabi biraz çim olduğunu görebiliyoruz ancak kumda da kötü koşmadı ve etkili bir yarış gelebilir Ahmet Çelik idaresinde. En ciddi rakibi 4 numaralı High Heels. Genel performansları yeterli. O da kumda 1.31 içerisinde derece yaptı. Ayhan Kurşun'la start alıyor. İkinci sıradan şanslı. 5 numaralı Lagrimas Del Sol idmanını bayağı beğendim. İlk yarışı yumuşak pistte 1.26 dikkat çeken bir derece var. Ki yumuşak ve ağır pistte Bodymeister'lar seviyor ve bayağı bunu gösteriyorlar. Kumda da daha etkili bir performans gelebilir 5 numaralı Lagrimas Del Sol'dan. Daha sonra 1 numaralı Kinova Girl son iki yarışı hiç çok kötü ama önlerde biraz sert tempolarla gitmesinin dezavantajını yaşamış olabilir. İdman'da yine fena değildi. Güzel eşkalli bir safkan. Sürpriz şansı var. Mehmet Akyavuz idaresinde sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. Son olarak 7 numaralı Sincap. O da son koşuda temposu düşen bir safkan ama ilk yarışı Kabakum'da ıslakta kötü koşmadı. İdman görüntüsünü bayağı beğendim. Dolayısıyla da yeriniz varsa ekleyebilirsiniz burada. 2-4-5 bir tık önde, 1-7 de arkalarında. 8. koşu 17 handikap 3 yaş İngilizler 1400 kum pistte koşacaklar. 4 safkana şans vereceğim. Favorim 5 numaralı Bella Fina. Normalde arası olmasa idman görüntüsü de biraz daha böyle buradaki pistlerden birinde olsa çok daha önemli şans verebilirdim. İdmanında öyle çok fazla zorlamadı. Rahat bir iş yaptı. Kısa mesafe olduğu için bence mesafeyi çıkaracaktır tabii ki ama ne durumda ne form durumunda olduğunu bilmediğim için sadece favori önermekle yetineceğim. Normalde derecesi 1.26.20. Son koşusu 84 performans. Ferit Yardımcı ile koşuyor. Kendisini de tanıyor. İlk şansı 5 numaralı Bella Fina'ya vereceğim. En ciddi rakibi 3 numaralı Glitter Wings. Çok formda ve genel performansları güzel. Derecesi 27'nin diplerinde diyebiliriz. Mehmet Ali Akgöbek ikinci sıradan şanslı. Daha sonra 6 numaralı Sarı Mamba. O da çok formda. Son iki yarışından A aldı. 1.27 içerisinde bir derecesi var. Ayhan Kurşun'dan start alıyor. Son olarak da 7 numaralı Lamberhurst. Bu safkanda 1.26.75'lik çok güzel bir derece ve üzerinde Gökhan Kocakaya var. Son yarışları 28'lerde kaldığı için 4. sıradan önereceğim. 5, 3, 6, 7 ile geçmeye çalışacağım bir yarış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatında bülteni ekliyorum. İndirip inceleyebilirsiniz. Ortak altı linki gelirse onun duyurusunu yaparım. Ona da katılabilirsiniz. Azatlı zorlu bir program var. Tercihleriniz önemli. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.